Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Serious Sam üç oynuyoruz. Bu videoda webcam yok. Arkadaşlar size şunu bir söyleyeyim. Arkadaşlar neden buradan başladım? Çünkü o, o bölümü açarken hani var ya böyle. Hani dördüncü beşinci bölümde görmüşsünüzdür. Ona tıklarken oyun kapanıyor. Ben de save dosyasını yükledim. O yüzden buradan devam edeceğiz. Şu üstteki ne arkadaşlar? Cheats Enabled diyor. Hile mi diyor. Neyse haydi e, devam edelim. Haydi başlayalım yani. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Öyle bir sorun olduğu için de özür dilerim. Haydi gidelim. Böyle bir silahlar verdi bir de bana. Aha, oy çok güzel şeyler bulduk. Serious Sam serisi bittikten sonra artık Minecraft'a devam edeceğiz arkadaşlar. Biz, o yüzden buradan başlattı yani. Neyse. Heh, aşağı iniyoruz galiba. İndik. Buraya ne? Anam oradan bir şey geçti. Nerede lan o? Kim var orada? Kellesini alırım lan. Gel lan buraya. Kim var lan, var lan orada? Lan sev yaptı oyun, korktum birden ha. Oo şu silah ne? Oo bu patlatıyor, bunu kullanalım arkadaşlar. Gel lan buraya gel. Of. O ne? O ses ne? Aa şurada bir şey var. Allah kaç. Kaç lan kaç. Git oğlum. Hı. Tamamdır. Bir dakika arkadaşlar, şu mouse'u bir ayarlayayım. Heh. Tamam ayarladım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bura nere? Nere bura? Nere la bura? Anlamadım ama neyse. Ya o ner nereye girdik? Hı. Aha. Ana bir tanesini açtık. Bir tanesini açtık. Demek ki böyle, aha kapı açmış. Demek ki böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Allah bana, oha maymunlar. Gebermedi. Ha şimdi geberdi. Oha ya. Aha. Aha. Ha geberdi. Aha. Allah, arkadaşlar çok güzelmiş bu oyun ya. Bir önce siz de indirip oynayın da Steam'den alacaksınız oyunu. Burayı indirdik herhalde. Şura var. Heh. Heh sonunda be. Bir dakika arkadaşlar, ezan okunuyor. Ben şu sesi biraz kısayım. Biraz daha kısayım. Biraz daha. Ezan okunuyor ya arkadaşlar, o yüzden kısmak zorundayım. <laughs> Oh be, sonunda dışarıya çıkabildik. Oh Allah'ım sonunda be. Heh. Oğlum niye bu örümcekte? Oha! Daha da geliyorlar ha. Geber lan. Geber lan. Bakın arkadaşlar şu silahı biliyoruzdur. beşinci bölümde görmüşsünüzdür. Ama beşinci bölümde böyle kamera donma sorunu oldu ve bu videoya bugünlük bir webcam koymadım. Arkadaşlar e, babam odam, ben odamı değiştirdim bu arada. Odamı değiştirdim. Belki kameram kamerayı kamerayla çekersem odamı görürsünüz. Şu silahı alayım, bu bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Oh be, sonunda dışarıda çıktık arkadaşlar. Vallahi vallahi billahi da dışarı çıktık. Oy. La geberin. Oh be. Gel. Oha! Oha! Uuu, bu çok iyiymiş lan. Gelin la buraya. Lan aha. Anam bitti mi? La keşke hepsini kullanmasaydık. Lan. Eh. Geberin lan. Hoppala. Lan gelme. Bu silah da iyi değil mi? Ama bu bayağı güçlüymüş. O ne lan? Oha. Dur şunu öldürelim. Hehe geberdi. Sen de geber. Aa ölmedi. Ezan Allah okunuyor arkadaşlar. O yüzden sesi kıstım. Aha bura nere? Buradan gidiyoruz galiba. Nere bura? Buraya nasıl çıkılıyor? Çıkılıyor. Böyle mi? Nasıl çıkılıyor la buraya? Neyse arkadaşlar boş verelim biz. E nereden gideceğiz peki? Hoppala gidelim arkadaşlar şöyle. Oo, bunları da aldık. Hoppala hoppala. Hepinize şöyle atalım bir patlatalım. Bayağı karanlık oldu. Tam da mı atmışız?
Aha, anahtar gibi bir şey bulduk. Aynen arkadaşlar, bakın e, gördüğünüz gibi key, yani anahtar. Oy. Huu! Geber lan. Arkadaşlar size şöyle bir yüzünü gö... Abo. Arkadaşlar tipine bakmanız lazım. Huu! Tamam, öldürdük onu da. Ay arkadaşlar korktum lan. Yani şaka yapmıyorum, bayağı çok korktum. Hadi şöyle gidelim. Hoppala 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 hoppala. Hoppa. Arkadaşlar çok güzel gibi öldürdük, bayağı iyi. Burayı nasıl açacağız lan? Nereden sıkıyorsun size? Tövbe tövbe. Aha bir yer var burada. Çıkabilir miyiz ki buradan? Aha merdiven. Git lan. He. Lan çık şuradan. Oh. Bir dakika arkadaşlar. Bir, bir dakika bir. Heh, şöyle çıkalım. Arkadaşlar az önce arkamdan bir tane bir ses geldi. Bir dakika arkama bir bakayım. Ha yok bir şey. Arda kesin bana troll yapıyor ha, bir ses geldi. Aman. Ben ne yapacağım ya? Bakın arkadaşlar osuruk sesi böyle çıkarılıyor. Bakın. Gördünüz mü? O ne? Aa, o ne? O ne lan? O ne? O ne ya? Oğlum ne bakıyorsun, öldürsene adamı. Abi bu bizi patlatır. Kaç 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 kaç. Allah kaçın la. O ne ya öyle? Abi bir yerden yapıyor, bakın bakın. Abi canım gidiyor, canım. Arkadaşlar ben bunun nerede olduğunu ne, nereden bileyim ki yani? Şurada bir şey var ya. Aha. Geber lan. Burayı nasıl açacağız ki? Bis Bismillah. Lan oğlum git. Gidelim şöyle. E burada bir şey yok ki. Oha üstünde bir şey var. E nasıl çıkacağız? E çıkamıyorum çıkamıyorum. Nasıl çıkılıyordu lan bunun üstüne? Ha tamam böyle çıktım. Orada bir tane kapı vardı. Oraya doğru koşalım arkadaşlar.
O ne lan? Hop. Ay açamıyorum. Nasıl açılacak lan bu? Şöyle gidelim arkadaşlar. Neredesin lan? Bakın göremiyorum. Aha. Ağzına sıçtım ya. Delireceğim. Niye? Kay aha aha. He, bu sefer öleceksin. He. Böyle öldürürler. Senin bir tipine bakayım.
I always tell him, be as crazy as you want.
Çok çirkinsin. Parçalarım bak seni. Parçalanmıyor daha. <laughs>
I'm gonna stop calling.
Ne yapacağız burada? Aha bunu aldım. Buraya bakılmıyor. Aha bu baktım. Oy. Hoppala gidelim. Aha. Arkadaşlar bu arada daha yeni yemek yedim. Hoppala. Aha bir ses geldi lan. Burayın anahtarı mı? E burayı nasıl açacağız ya? Oy. Ah çüküm. Ah götüm. Lan gidin. Arkadaş şunlara bakın ya. Açıl lan sen de. Açılmıyor. Buraya bakacağız o zaman. Yok ki burada da bir şey. Burada da bir şey yok arkadaş ya. Arkadaşlar yorumlara yazın nereye gideceğim ya. Bakayım buraya. Burada da bir şey yok. Olmadığına göre biz ne yapacağız? Şöyle biraz aydınlatayım. Bakın taktik böyle. Aydınlatabiliyorum. Git lan oradan. Hı. Aha, aha öldüler. Aha vallahi bitiriyorum oyunu. Lütfen bit artık. Arkadaşlar birazdan da videoyu bitireyim ben. Aha. Aha burayı, burayı açacakmışız. Niye söylemiyorsunuz ya? Ha. Aha bir ses var. Oo, oğlum hiç karşılaşmıyorduk sizlerle. Heh geberin. Hoppala. Aha anahtar. Ha demek demek ki oranın anahtarı. Hadi gidelim o zaman. Hop. Hoppala. O neydi la öyle? Bir şey ses geldi ama. Geberin. Asıl şuna sakalım şuna.
Hoppa. Oha abi ya, siz niye bu kadar çok geliyorsunuz? Keşke bu öbür bölümleri kaybetmeseydik ya. Arkadaşlar şimdi buradan başlamak zorundayız yani. Allah. Oh be, sonunda be. Oy. E ne yapacağız lan, nereye gideceğiz? Aha bura. Hah, bura var. Arkadaşlar bir dakika. Nereden gideceğimizi anlayamadık ki. Demek ki buradan değil. Aha buradan. Buradan işte. Galiba buradan. Aha aha geber la. Geber la. Geberin. Geberin artık, yeter, bıktım sizden. Allah Allah, niye bunlardan çok var? Tekme atabiliyorduk hani. Heh, tekme de atıyoruz. Bunları da yapıyor. Geberin artık. Hop. Hoppa. Ha, oha, aha, aha öldürdük. Vallahi şimdi oyun bitti. Bu sefer bitti arkadaşlar oyun. Arkadaşlar oyun ne zaman bitecek? Siz biliyor musunuz mu? Bence bilmiyorsunuz. Çünkü bu oyunu oynadım, oynadınız mı bilmiyorum. Arkadaşlar bence siz de indirin bu oyunu. Çok güzel. Lan. Yeter. Gelmeyin artık ya. Bıktım sizden. Bak gene geliyor. Oğlum siz, siz beni sanıyor musunuz? Allah Allah. Nereden geliyor lan o ses? Ay o ne? Nesin oğlum? Ay. Oha minigun. Demek ki biz bununla birlikte öldüreceğiz. Aha geliyor kanka kanka. Kanka sık onlara, sık. Sık kanka onlara. Kanka sık lan onlara, sık sık. De ben bunu nasıl durduracağım? Durdurma düğmesi de yok ki. Hop. Evet evet hadi gebert kanka. Hadi kanka. Hadi kanka. Hadi hadi hadi. Hadi gebert kanka. Sana güveniyorum, güveniyorum kanka. Hadi hadi hadi. Aferin lan sana. Arkadaşlar bu minigun akıllı. Aferin. Aa, aa beni vuruyor bir de. Hop şuna sık şuna sık. Oh bayağı bir geberttik. Hop hop. Oha lan. Şuna gebertelim şunu şunu. Arkadaşlar haydi videoyu bitiriyorum ben. Ee, la oğlum bana niye sıkıyorsun? Onlara sıkacaksın. De ben buradan nasıl geçeceğim? Bu bana ateş eder. Büyük bir ihtimal. Haydi tamam arkadaşlar, öldürdük. Hoppala.
Hadi hadi. Hadi arkadaşlar öldüreceğiz haydi. Bana güvenin. Bana e, güvenin aynen öldüreceğiz öldüreceğiz. Haydi haydi be. E ben seni ben nasıl geçeceğim şimdi senden? Sen bana izin vermezsin ki zaten. Aynen bu bana hiç izin vermez ya. O öleceğim. Evet arkadaşlar bu bana nasıl izin vermez yani. Oha! Minigun'ı aldık. Yes be. İşte bu be arkadaşlar. Minigun'ı aldık. Bu bölümde minigun'ı aldık abi. Lan. Hop. Aha. Tamam oldu arkadaşlar. Oldu oldu öldürdük. Haydi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bence bitirelim bu videoyu. Yani çok tırsmaya başladım yani. Hoppa. Aha. Tamam öldüler işte ya. Ay bana biri sıktı. Ay arkamdan e, zımbalıyor ha. Zımbalıyor aynen. Niye beni zımbalıyorsunuz lan? Arkamdan da götümü zımbalıyorlar ya. La buraya. Aa bunun mermisi de bitmiyor. Yes be. Bunu aldığımız iyi oldu. Gel la buraya gel. Gel buraya gel gel. Allah. Ay. Haydi lan artık ölün be. Haydi arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Eh, gidin lan. Oha ya. Hadi ben kapıya doğru koşayım. Ay. La bana doğru niye geliyorsunuz acaba? Oha ya. Hadi beni bir bırakırsanız. Size zahmet bir bırakın beni. Ben bir şey yapmadım size ya. Beni niye zımbalıyorsunuz? Heh, geberin artık. Şunu da patlatayım. Oha ama siz de yani. Gitmeyin oraya lan. Heh, artık tamam arkadaşlar öldürdük bunları. Galiba öldüler. Tamam arkadaşlar ben birazdan videoyu da bitireceğim. Zaten bunlar bitmiyor. Bitmiyorsunuz ki arkadaş. Uzun da video oldu bu arada. Arkadaş ben size ne diyeyim ki şimdi? Bunlar ölmüyor ki. Oğlum artık gidin la peşimi bırakın la artık. Gıcıklanıyor mu yemin ediyorum. Artık geber la.
Bakın oradalar bakın. Tamam arkadaşlar, herhalde bitirdik oyunu. Yok lan, daha bunun final bölümü var ya. Haydi kapıya koşuyorum. Yok lan, daha bitmemiş. İçeride anahtar var mı? Yokmuş. Şurada var herhalde. Bakın şurada bir kapı var. Açamayayım ki. Ana, az önce ben orada bir yer gördüm arkadaşlar. Orada olabilir anahtar. Ben niye oraya dikkat etmedim? Aha. Bura. Burada yok ki. Arkasında bir şey var o zaman. Aynen. Aynen arkadaşlar. Ta, ta, tam tahmin ettiğim gibi konuşamadım ya. Oy. Ne biçim bir sesti lan? Oy. E, yok ki bir şey. Arkadaşlar bizi boş bir boş ama bir şey konuşamadım. Aydınlatayım. Bir şey de yok ki arkadaşlar yani. Benim göremediğim bir şey varsa yorumlara yazın. Ha burada. Aynen. Varmış. Ha. Haydi arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum şimdi. Hadi gidelim. Haydi gidelim. Karakola, merkeze. Oh be, sonunda be. Nereye gidiyor? La la daha bunun yerleri varmış lan. Oha yani. Kaç la kaç buradan. Bıktım artık ya. Ne zaman bitecek bu oyun ya? Hadi gidelim Osman artık yani. Video da bayağı uzun oldu arkadaşlar. Aha anahtar. Lan artık yeter la sizde. Beni sinir ediyorsunuz. ediyorsunuz. Gidin lan. Hadi arkadaşlar, ben direkt koşuyorum arkadaşlar. Aa yeter la. Of. Yemin ediyorum bıkıyorum. Aynen, doğrusu bıktım iyice. Nereye gideceğiz?
Aha, orada bir yer var. Abi sen de yok artık yani. E, aldık anahtarı. Amık şeyleri de geldi gene. Arkadaşlar bayağı sinirlendim galiba. Lan oğlum daha videom bitmedi la. La bu ne la?
Oğlum uzun çektin artık yeter.
Evet yani daha oyun bitmedi ki arkadaşlar. Arda da odama geldi.
Bakın.
Oğlum gidin artık la, öldüremedim şunları ha. Kaçın artık, kaç.
Al. Düğmeye basabilirsin şu an.
Tamam. Hoppala artık öldürdük arkadaşlar. Yeter artık yani. Ya ben, ben ne zaman bunlar ölecek bitecek ya. Oha. Ben, bur ben buraya geçeceğiz ya arkadaşlar. He, burada tam videoyu bitireceğim. Herhalde bu sefer sona. Aha. Şuralara gidelim. Ya da yok gitmeyelim. O ne la? Bir dakika. Arkama baktım da bir şey var diye. Ama bir şey var sandım da yokmuş. Hadi artık yeter. Ben bıkıyorum ama ya. O ne la? Gergedanlar geliyor. Oy. Ha. Lan o ne? Oha lan. Ha. Ha tamam arkadaşlar. Kesin bitti oyun. O ne la? Haydi artık ya. Arkadaşlar ben kapıya doğru koşuyorum. Yes be. La yok la. Arkadaşlar bu ne ya? Videoyu bitiremedik gitti ya. Çok uzun bir de arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. O ne la? Ağacı şeye düştü. Lan. Ölmüyorlar arkadaşlar. Bunlar çok inatçı bir oyunmuş be. Sıkıldım artık. Oynamaktan sıkıldım. Yatacağım artık haydi. O ne la? Oy. Hı, sonunda artık.
Bakın daha geliyorlar ya. Lan. Daha da geliyorlar ya arkadaşlar. Vallahi gıcık oldum, uyuz oluyorum ya. Artık ben kapıya doğru koşuyorum haydi. Aha vallahi bitmiş. Yeşil işaret çıkmış. Haydi arkadaşlar görüşürüz. Oh be! Haydi arkadaşlar şu anda sağda ve solda ve ortada e, kanalım çıktı ve oradaki işte sağdaki soldaki videoya tıklayarak öbür videolarıma da ulaşabilirsiniz. Haydi sizleri öpüyorum arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma da abone olun bu arada. Şu yüklensin arkadaşlar. Haydi. Heh. Haydi bay bay arkadaşlar, öpüyorum sizi. Bay bay.